Merhaba arkadaşlar, Fitol kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, hem metabolizmamızı hızlandıracak tamamen şekersiz fit kurabiye tarifi yapacağım. Hazırsanız malzemelere geçelim. Ee, burada şekersiz stevia'dan doğal bitkisel e, tatlandırıcıdan tatlandırılmış çikolatamız var. Bunu BİM marketlerinde bulabilirsiniz. Bu şekilde ben onları parçalara ayırdım. Bir kase kakaom var. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi, iki tatlı kaşığı, pardon iki çay kaşığı toz tarçın, bir su bardağı un, yarım kase keçi boynuzu özü şekersiz, iki çay kaşığı da burada rendelenmiş taze zencefilim var. Ve son olarak buradan bir yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağız. Bir adet de yumurtaya ihtiyacımız olacak. Onu da hemen buradan ekliyoruz. Öncelikle yumurtamızı kırarak tarife başlayalım. Bir adet yumurtamı ekledim. Bir yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Kakaomu boşaltıyorum. Hindistan cevizim ve toz tarçınım. Keçi boynuzu özüm doğal şekersiz. Taze zencefilim rendelenmiş. Ve unumu boşaltıyorum. Bu arada unumuz tam buğday unu olacak. Şimdi iyice malzemenin birbirine yemesi için karıştırıyorum. Kıvamın yoğunluğuna göre çok yoğun olursa biraz sıvı ekleyeceğiz. Su ekleyeceğiz. Aşırı cıvık olursa isterseniz size daha çok porsiyon yapmak isterseniz keçi boynuzu özüyle malzemenizi çoğaltabilirsiniz. Şu an ben buna birazcık daha su ekleyeceğim.
İyice malzememi güzelce karıştırmam gerekiyor. Gerçekten çok faydalı bir tarif olacak. Hem kendiniz için hem çocuklarınız için. Tamamen içinde şeker ilave olmayan, tarçınla kan şekerinizi dengeleyen, taze zencefille hem bağışıklık sisteminizi destekleyen, yağ yakımına yine zencefil de ciddi şekilde yardımcı oluyor. Birazcık daha sıvı ekleyeceğim. Yani maksat burada orta yumuşak, yumuşaklıkta elimle şekil verebileceğim şekilde bir kıvam yaratmak. Evet, istediğim kıvama gelmeye başladı. Güzelce karıştırıyorum. Çok güzel. Şimdi sıra geldi şekil vermeye ve fırın tepsisini ayarlamaya. Yağlı kağıdımızı tepsimize ayarladık. Karışımımızdan isterseniz elle, isterseniz kaşıkla, hiç fark etmez. Şu şekilde yerleştiriyorum. Boyutunu, kalınlığını size bırakıyorum zevkinize göre. Ben biraz kalın ve kalın kıvamda seviyorum. İçi daha yumuşak oluyor. Bu şekilde güzelce tepsime yerleştiriyorum.
Evet, çok güzel. Şimdi en son stevia içeren şekersiz çikolatamdan üstüne bir görsel yaratacak şekilde süslüyorum. Çok güzel oldu. Şimdi sonrasında yaklaşık yüz yetmiş iki yüz derecelik fırınımı önceden ısıtmış olduğum on dakika fırında beklemesi bizim için yeterli olacak. Bu arada fırınımızı turbo modunda çalıştırıyoruz. Yani fan kısmı aktif olacak. Ve şimdi fırına sürüyoruz. Evet ve on dakika süremiz doldu. Gördüğünüz gibi kabardı iyice kurabiyelerimiz. Dediğim gibi yüz yetmiş beş iki yüz derece arası turbo modda çalıştırdım. Ve kurabiyemi alacağım şimdi. Çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi kurabiyem hazır. Herkese afiyet olsun.